Neyse. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Evet, full skip
<laughs> Mallaştık hepimiz.
Öleceksin öleceksin öleceksin.
Sen de öleceksin galiba.
Ölmem ölmem. Şuradan Teemo fırlayabilir ama.
Peki Metin iki videomuz yok muydu ya?
Lan açılıyor mu?
La belki başkası açılır. Bir de nasıl açılıyor mu? Nasıl açılmıyor ya sen?
Kanka denedim, başka serverda denedim, olmuyor.
Arkadaşım bilgisayarı Metin ikiyi kaldırmıyor.
Yani.
E biz peki bunları ne yapacağız?
Ben de ben de çok isterdim. O zaten Metin iki yasak ki.
A, tamam biz T R'sini oynarız be abi sen de. Aa.
Yani o hiç T R para versen yok, versen oynarım lan çünkü parayla oynanıyor yani.
Adımımı atmam. A- adımımı atmam. Ne? Parayla mı oynayacağız?
Hani ya şey dedi, para versen oynamam dedi mi de. Sonra dedim oynarım gerçi dedim çünkü parayla oynanıyor.
He. Bak, para karşılığı Minecraft bile oynarım.
Ben izlenme karşılığı her şeyi yaparım.
<laughs> Yalnız bak, bak bana deser ki izleneceksin ama şöyle bir şey yapman lazım.
<laughs>
Kötü bir şey. Yaparım.
Ne kadar kötü ama mesela. Evet, şu an arkada Minecraft server açık. Harika.
Mesela ne olabilir? Hani şunu yaparsan izleneceksin. Çok salakça bir şey yapabilirim mesela.
Sonra Ma- Miley Cyrus ne öyle bir şey vardı, öyle bir dayı vardı.
He. <laughs>
Onu mesela şey yaptılar.
Ne yapmışlar onu?
Hmm. E, bilmiyor musun o olayı? E, çok eski de.
Ne olmuş oğlum ona?
Dur anlatacağım bir saniye.
Tim Timo tek kaldığına göre.
Şu an aklıma niye şey geldi ya? Hmm, iki tane çocuk var. Biri Tim oynuyor, biri Nami oynuyor. Çok eski.
Aa, biliyorum. Kızan ama bilmiyor oyunu.
Biliyor musun?
Hakkında hiç bilgisi yok. Sıfır.
<laughs> Şu an aklıma geldi nedense.
Şey diyor. E'yi mesela kulelere vurmazsan E çalışır falan diyor. Bir şeyler diyor.
Evet evet evet. Şey W nasıl lan W'ymiş?
Ve LoL'ün eski hali.
Ne sana vurursa W çalışmıyor muydu öyle bir şey?
Aynen aynen. Eski hali LoL'ün.
Şey, oyun boyunca W açmıyordu değil mi?
İşte o. Hatırlıyorum.
Arkadaşlar ikinci videodayız. Enerjimiz çok yüksek şu an. Baya enerji var yani, dolu.
Peki adam sersem yemişken nasıl e atabildi? Biri bunu açıklayabilir mi?
LoL'e sor, onu sana söylesin. Öpücük yolluyorum. Arkadaşlar yakında G T A videosu gelecek. yüz seksen lira verdik artık, bayıldık yüz seksen lira.
Tabii kesinlikle bedava oldu diye almadık orada.
Hayır hayır. Biz bedava, bedavaya karşıyız biz. Biz emeğin hakkını verenlerdeniz.
Ah gözüm açık.
Şimdi orada G T A beş bedava olsa bile ben gider parasını verip alırım yani. Çünkü neden? Emeğe saygı yani.
Ki ben bedavayı sanki şeyle oynuyor.
Sen çaldın şu an kelime, sağ ol.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Neyse en azından Aatrox'tan iyidir abi bence.
Orospu çocuğu. Aatrox'tan e, Aatrox'tan daha eğlenceli tabii ya. <clears throat> Oha. Abi sen sadece kilimi çalıyorsun.
Öyle mi? Evet.
Başka bir şey yapmıyorsun ya.
Ben çalamadım ki ondan.
Hayır abi çaldın.
Çalmış olsam anlamış oluyor değil mi?
<clears throat> Arkadaşlar yakında vlog geliyor. Ama tabii dışarı çıkamadığımız için.
Yani bu kanalda, bu kanalda her bok var anasını satayım.
Ah, aslında var ya, bunu böyle karıştırmak lazım.
<laughs>
Müzik bile yapmak lazım burada, biliyor musun?
Aha, yanlışlıkla adamı buldum. Tamam kaç kaç kaç. Bence bunları altı olmadan girmeyelim.
Aslında evet, mesela şimdi bisiklete çıkıyorum ya. Onları atmak lazım. Müzik yapacaksın. Hatta ara, araba bile çekilir anasını. O kadar bak. Böyle araba incelemesi. <laughs> Modifiyeli Şahin. Bir tane aslında bulsak.
Ee,
Ama parka gitme videosunu çekmemiz lazım ama.
ya ne yapacağız oğlum çek?
Ne?
Ne yapacağız parkta salak?
Parka gideceğiz. Sen sallanacaksın. Sonra bir kere kaydıraktan kayacağız.
Evet arkadaşlar, evet, tamam.
Hayır, bir kere kaydıraktan kayacağız. Sallanacağız. Sonra bir kere döneceğiz orada, o kadar. Bitti.
Gillerim niye bana vurmuyor? Ben öldüm gibi.
Dur bekle, ilerleme ilerleme. Dur. Tamam tarayacağız şimdi. Daha rahat ilerleyebiliyoruz artık.
Labirent. Bak yine çaldın kilimi.
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Öl.
İşte kilimi çaldın diye öldün.
Sen de öleceksin. Yürümeden daha fazla böyle bence.
Öyle yapıyorum.
Dinamo.
Ya. Arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Hatta ders çalışıyorum diye video falan atmak lazım gerçekten. Benimle birlikte üç saat çalışın arkadaşlar. Ya sen full çalıyorsun, bu ne be?
Abi onu da çalıyordum var ya. Evet, iyi bizi dağıtacak gibi duruyor.
Oğlum şimdi hepsini oynasam yüz elli video eder. Her gün video atıyor olduğum için yüz elli gün eder bu da.
yüz
yüz elli gün ee, yarım seneye denk geliyor değil mi lan? altı ay. Yarım sene o.
altmış beş gün.
İşte nereden baksan altı ay falan oluyor galiba değil mi? üç, altı, dokuz, on iki.
Onun burası ne olmuş?
Ya işte beş ay falan, beş altı ay bir şey oluyor. İyi lan, altı aylık video anasının. Oo. Ama yapabilecek miyiz işte, sıkıntı orada.
Bence yapamayacağım.
Şu an tek sıkıntımız Urf'un bitmesi. Başka bir sıkıntımız yok yani. Orada olduğuna emin miyiz?
Evet abi bak.
Oradaymış.
Ha bu adam öldü.
Gene çaldın. Güzel.
Lan ne çaldım? Bütün hasarı ben vuruyorum adama.
Siktir lan. Tam Q gidiyor adam havada.
Bir şey yapmıyorum, koçum.
Gidiyorsun vuruyorsun çalıyorsun.
Ağlama.
Hiç enerjim kalmadı ya. Öleceğim şimdi.
Bak aslında bir Minecraft videomuz vardı ya. Arkadaşlar Minecraft videosu istiyoruz.
Minecraft videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Ama ya oynayalım oynamasına da ben vallahi bak bayılacak gibi oluyorum.
Al saldık. Ananı. Oh.
Al saldım, oldu mu?
Ya ne saldın ha, ölüsün. Neyi salıyorsun?
Bir lan bütün o soru ben vurdum. Abi şu, şu an, şu an çok şey gibi hissederim kendimi.
Ha ölmemişsin lan sen. Ben seni niye öldü sanıyorum. <laughs>
O iki tane çocuk vardı ya. Gerçekten çok on, onun gibi oldum. Arkadaşlar biz öyle.
Ya da mesela şey yapılabilir. Bir seviye hesap aç. Ama tam da yani o da şimdi çok gereksiz olur. Bir seviye hesap açacaksın, kasacaksın. Ama ne manası var? Sıfırdan yüze. İlk yüz level olan kazanır.
Bir ara Clash of Clans yapıyorduk, onu hatırlıyor musun?
Benim hesap hala duruyor. Hatta klandaydı en son. Ben Clash of Clans hala oynuyorum ya.
Ben de bir ara oynuyordum, gene bıraktım sonra.
Hatta en son bir saat önce girdim yani.
Ya kuleye vurmuyorum olur.
Oha orospu çocuğu.
Oy oy. Ama beni bir sal. Tamam tamam. Nereye gitti be?
Arkadaşlar topum yeşile dönüştü.
Can çalıyor onda, biliyorsun değil mi?
Nasıl yeşile dönüştüğünü bilmiyorum. Rastgele oldu.
<laughs>
Ama sonuçta oldu yani.
Bu artık bir videoda da yani geğirme be arkadaş.
Pardon.
<laughs> Adam her videoya geğiriyor ya.
Ay. Arkadaşlar sahi e, Türkiye turu vlogu da gelecek yakında. Aha ölüyoruz.
Her videoda geliyor be.
Türkiye turu ana. Aslında bu internetle var ya süper canlı yayın açılır ya. Pingsiz. Mükemmel olur. E, canlı yayınlar için abone olmayı unutmayın. YouTube kanalına. Teşekkür ederim.
Ya neyim ben ya?
Arkadaşlar topum gitti. Topum geldi. Gitti. Geldi. İşte bu.
Oha ne vurdum?
Adama sıfır vurdum. Adamın ruh gömleği var.
Şerefsiz herif işte almış ruh gömleği.
<laughs> Sen ölecek bu arada biliyorsun değil mi?
Tüh.
E, bir önceki erkeği Afra'yla bak, şimdikine bak.
E, arkadaşlar e, görüyorsunuz. Türkiye'nin şey LoL'ün LoL'ün hali.
Çok çok bir şey demeye gerek yok.
Ha. <laughs> Ana.
Demin dünyanın en iyi oyununu oynamış olabilirim.
Ha. Hani anlatacak bir şey bulamıyorum. Muhabbet de yok öyle. Mal mal konuşuyoruz. Neyse.
Aa, nasıl olmuşum adamı?
Şey diyeyim bari. Ee, bakın bu Ahri.
Gel, soldan geliyor adam, soldan geliyor.
Ee, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kuyruklu.
Gerizekalı dokuz artık anla şunu.
Ney?
Ya dokuz kuyruğu var işte.
Oğlum ama on tane gözüküyor.
Ya dokuz var gerizekalı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane varmış arkadaşlar.
Bekle, bekle.
Peki neden bunun kuyruğu var onu bilmiyorum.
Saymayı da bilmiyor ya. Tilki.
Tilki mi?
O Naruto'da bir tane şey vardı. Neydi lan şey?
Oğlum dokuz kuyruklu biri vardı zaten. Kimdi o ya? Arkadaşlar bu karakteri oynamasını bileceksiniz yoksa olmuyor yani.
Ya adamı niye ittirirsin ki? Ah. Dört dört. Ya Naruto'da neydi ya dokuz kuyruklu şey?
Ahri.
Naruto dokuz kuyruklu. Neydi? Kuyibi, Kuyibi aynen. Kuyibi diye okumuyor.
Aa biliyorum. Çocukluğumun kuyubisi. Tanırım.
Dokuz kuyruklu Kuyibi.
Arkadaşlarım, dostlarım. Nasıl geçecek bu? Yani ben bir gram zevk alıyorsam şerefsizim. Bu nasıl bir karakter ya? Ölüp ölüp duruyorum. Allah belanızı versin. Bitirin be. Bitir lan.
Şunu al. Heh.
Düşün artık bu işe. Sanırım morlaştın. Niye böyle oldu şimdi ya? Bana bu durumu biri açıklasın.
Çekici.
Açıklasın ya.
Tamam, ben buradan da vurabiliyorum. İnanılmaz abi, adam çaldı gerçekten.
Nasıl çaldı ya?
<laughs> Galiba zehirle. Beni hala görmediler. Güzel. Adam gerçekten çaldı ya.
altı on üç. Güzel. altı on üç iyidir yani.
Bu oyundan nefret ediyorum.
Aa öyle deme. Daha yüz kırk yedi tane karakterimiz var.
Bana bir sır.
Sanki yüz kırk yedi karakter oynadıktan sonra oyunu sileceğiz.
Aa evet. Eğer bunu bitirebilirsem LoL'ü siliyorum. Bir daha da yüklemeyeceğim.
Bu biri, bu bana birini hatırlattı ama neyse.
Bir daha sizinle de girmem.
<laughs> Düzgün oyna şu oyunu ya. Ben lig kasmak istiyorum. Yani
Abi düzgün oynayın. Bakın sizinle bir daha girmeyeceğim yeter. Bir daha sizinle girirsem şerefsizim. Girirsem. Yeter. Bir de siliyorum. Onu da söyleyeyim. C S yok.
tek ultiyle
Adam bir de bütün C S oynuyor şimdi. Hem de tek başına.
adama Q E ile hayvan gibi hasar vurdum orada.
Tek başına C S oynamam diyen adam şimdi tek başına C S oynuyor.
Çünkü sence neden?
Çünkü Allah
Çünkü arkadaşı yok.
yok. Bir de bana var diyordu biliyor musun?
Artık benim ol.
Evet.
Neyse bunlar video konusu değil arkadaşlar.
Evet, Ahmet abim en yakın arkadaşım.
Aa yok yok isim yok isim yok. Bu arada topum yine yeşil oldu.
Pardon, pardon, pardon. Ahmet şey ismi olarak yani dedim. Ee,
Yani Ahmet Mehmet hani öyle yani arkadaşlar.
aynen aynen aynen. Önceki isim.
Misal yani.
Bana.
Sen yolda öldün lan. Karnından öldün galiba.
Ben niye öldüm ya? A- Arkadaşlar bitirin artık. Vallahi sıkıldım. Sur verek sur sur.
Hii, cana bak. Ya ama öyle ya. Cana bak abi adamın.
Elini korkak alıştırma.
Gide gram canla kaçıyor adam.
Ben oyunu bitirmeye gidiyorum. En iyisi böyle olur. Aa, shit. Müzik videoları çok yakında Beatmaker Emir'le.
<laughs>
Aslında yapmak lazım bir tane. Böyle salak salak bir şeyler söyleyeceksin. Ototune'u basacaksın. Sonra şarkı oluyor.
Ejder gel ejder. Yardım.
Keşke Yuumi çalsaydı, çok iyi olurdu.
Arkadaşlar ejder alırken Yuumi çaldı. Çok risk.
Çok riskli oldu tam çalarken. Ölüyorduk.
Şey video değil mi?
Bacağım kopuyordu.
Tek ultiyle tek atmaya de. Tek ultiyle tek atmak evet. Kim? <laughs> Oho, attım ben cidden.
Gene kazanıyoruz. Çünkü D S R yedi yüz yirmi bir farkı.
Ben taşıdım abi.
Güzel. Devam.